Merhabalar, önümüz maalesef malum çok sıcak oluyor havalar, güneş oluyor. Bu derecelerde ilkbaharda hazırlık yapmak için, için vantilatöre ihtiyacımız var. E, markası da Bluehouse. Çok e, Yahya Teknoloji Dünyası'na hoş geldiniz. İyi günler arkadaşlar. E, önümüz çok sıcak. Ben neyse ki malum ama havalar çok güneş oluyor. Biz terliyoruz o yüzden ilkbahar hazırlığı için vantilatör almanız gerek. Markası Bluehouse. Teknoloji odasına hoş geldiniz arkadaşlar. İyi günler. Şimdi hemen makinemi tanıtıyorum. Bluehouse diye bir marka var. Şimdi e, buradan basıyoruz gördüğünüz gibi. E, sağa sola dönme özelliği var. Biz bazı elektrikçiye götürdük ama iki kez götürdük. Böyle bir makine, vantilatör. Bu birinci kademesi. İkinci kademe daha hafif. Buradan kapatıyorsunuz. Burada da buradan açıyoruz. Buradan şey yapıyor. Bu daha hafif serinletiyor. Bu da kapatıyor herhalde. Burası kapatıyor. Vantilatörü hocam aşağıda eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenme tuşuna, diğerlerini elektrikçi kurdu. Kurdu. Arkadaşlar şimdi makine aşağı eğer beğenme tuşu, eğer sevdiyseniz sevme tuşuna, eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna, eğer beğenmediğiniz beğenirseniz videomu beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Aşağıdaki linke basmayı unutmayın. Günler.